yirmi iki Mayıs Avrupa Obezite Günü bugün. E, obezite ciddi bir salgın ve bu salgın pandemiyle beraber artarak devam ediyor. E, tabii ki yarattığı problemler çok önemli. Pandemide çok büyük sıkıntılar e, yaşadık. E, çoğu vaktimizi evde geçirdik, hareketsiz kaldık ve e, bununla birlikte de yeme alışkanlığımız, e, düzenimiz de çok değişti. Dolayısıyla fazla kaloriler de bize kilo olarak döndüler. E, Türkiye'de son rakamlar açıklandı. yüzde altmış iki fazla kilolu insanımız var ki dünyada ilk sıradayız. Ve bu insanlarımız da kadın erkek bakılmaksızın yüzde otuz ikisi obez. Yani vücut kitle indeksi otuzun üstünde ki bu yirmi beşin altında olmalı. Ee, sadece görüntüsel bir problem olarak bakmamak lazım olaya. Getirdiği çok ciddi sağlık problemleri var. Diyabet, yüksek tansiyon, kalp hastalıkları, eklem hastalıkları, solunum sistemi hastalıkları ve kanserlere neden oluyor obezite. Dolayısıyla mutlaka kilomuzu hayatımızın her döneminde olduğu gibi kontrol etmeliyiz. Bunun için beslenme alışkanlığımıza dikkat etmeliyiz. Fast food türü gıdalardan, kalorisi yüksek gazlı içeceklerden, ağır yağlı yemeklerden e, mutlaka uzak durmalıyız. E, şekerden uzak durmalıyız, tatlıdan uzak durmalıyız. Bunlara çok önem vermeliyiz ve elbette bu beslenme alışkanlığımıza hareketi de e, ilave etmeliyiz. Metabolizmamızı hızlandırmalıyız. Eğer bunlara dikkat edersek e, mutlaka ve mutlaka kilomuzu normal sınırlar içine çekeceğiz. Ama e, bunlarla bir sonuç alamıyorsak ve morbid obez sınıfına geldiysek ki vücut kitle indeksi otuz beş üstüne ulaşmış veya kırkın üstüne aşmış, yandaş problemlerimiz de varsa cerrahi de bir seçenek olarak unutulmamalı. Cerrahi hakikaten morbid obez, hastalıklı obez sınıfındaki hastalarımıza, insanlarımıza ciddi çözümler getiriyor. Bunu da bir tarafa atmamalı. Uygun ellerde, uygun ekiplerle, tecrübeli, deneyimli insanlarla yapılacak cerrahinin de obezitenin bir çözümü olduğunu unutmamalıyız.